1990'lı yılların ortasında başlattığımız ve her yıl Kırkpınar öncesinde yaptığımız Kırkpınar Yüzme Müsabakası bugün de Edirne Olimpik Yüzme Havuzu'nda başlıyor. Yaklaşık 20 kulüp, 237 kadın, 193 erkek, toplamında 430 sporcunun katıldığı ve 1575 müsabakanın gerçekleşeceği bir organizasyon. 3 gün sürecek. Edirne'de Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul bu bölgelerimizden kulüplerimiz katılıyor, sporcularımız katılıyor. Bugün ilk günündeyiz. Aynı zamanda bu yıl 633. Yılı olan Kırkpınar'a gelen pehlivanlarımıza, güreşlerimizi izleyecek seyircilerimize, güreşçilerimize başarılar diliyoruz.